Merhabalar, ablam gelmişti. Dedik onunla da vlog alalım ama bu vlogumu bu akşam değil yarın yayınlayacağım. Çünkü bu akşamlık kaderimle yapmıştık, sabah kahvaltı vlogumuz oldu.
Yani bu akşam değil derken bu akşam bugün salı.
Bayağı da uzun oldu. Bugün salı, çarşamba günü izleyeceksiniz. Allah izin verirse. Dedik biraz da şey yapalım. Azıcık biz de sohbet edelim dedik öyle. Az
Pazar günü nereye gittin sen, biz bu hale geldik. Sen olsan biz bu hale gelmezdik.
Ben denizdeydim, denizde. Benim çünkü benim kızım şeydi yavrum, çocuğu götüremiyor.
Erken de gelemedin.
Zaten 12'de gitmişim ki. Nereye erken geleceğim? Zaten 12'de geçiyordu hatta. 12.30'a geliyordu ben giderken.
5'e kadar bekledim ya kız ben seni 5'e 6'ya kadar.
He, ben 5'e kadar oradaydım ama nasıl oldu? Erken çıkmadı kız denizden. Çıkmak istemiyor. Çocuk haklı. Ayda yılda bir kere giderse o çocuk denize.
Doğru.
Çıkmak istemiyor. Kaderinki de aynı.
Kız ben pazar gününü unutmuşum. Ay pazar gününü hatırlıyorum ama senin olmadığını unutmuşum.
Ha. Pazar günü o buraya oturmuştu da neyse Cihan abiden anahtar vardı. Dedi Özgür dedi ki ben arayayım da dedi. O versin. Bende Cihan abi numarası yok.
İşte ne olduysa pazar günü oldu işte.
Ondan sonra işte ben de zaten eve geldim. Kız sen çoktan gitmiştin. Ben buraya uğradım ama ne zaman uğradım ben?
Ben daha başım gözüm dönmeye başlamıştı.
Eve gittik. Tabii duş falan aldık. Amcamın çünkü sünnetine gidememiştim çocuklarının. Dedim ben hem şeyini vereyim.
Biz seninle anlaşmıştık, sünnete gidecektik. Sen de unutmuşsun.
Ben hep unutmuşum. Ben de illa.
Ben de unutmuşum.
Ben ama dedim onlara, ben açtım söyledim de sana söylemeyi unutmuşum. Ben onlara dedim ki gelemeyeceğimi söyledim. Akşama gelirim dedim. Çünkü baktım gibi pazar var ortada. Ben şimdi bu pazar köye çıkacağım. Gelecek pazarda bakalım ne olacak onu bilmiyorum. Ben şimdi bir kişiye de söz verdim de. Şerife ablayı biliyorsun. Fındık işi de var ama hemen başlamıyor şu anda herhalde. Efendim?
Başım gözüm dönüyor.
Çay var. Tamamdır.
Melek çay ikram etti, içtim de.
Geldim veya kapat ben gelince yaparız.
Şimdi su içiyorum. Tamam. Melek çay götürmesi lazım.
İşte ondan sonra eve geldim. Kızı yıkadım ettim derken sonra dedim ki ben şeye gideyim. En azından hediyeler şeylerini vereyim yani. Bana zarf gönderdiler. O kadar bir de akrabamız yabancımız da değil. Sünnetine şeye gidemedim ne de olsa. Mevlüdüne gidemedim dedim. Bari gideyim evine.
Ben gidemedim. Ben unuttum.
Çok güzel ama şeyde yapmışlar.
Bir de ayrıyeten bu ayak da çok şişti.
Sen de doğru. Camide biraz zorlanıyor.
Beni şeylere falan götürse camiye giderim de apartmana evine çıkamazdık.
Evi yukarıda işte bir tek şeyde yapmışlar. Uğur'un evi çok güzeldi yalnız. O kadar güzel dizayn etmişler ki. Evi değiştirmişler. Şeyin evi. Daha Sevilcan'ın eski evi.
He.
Ona çok şeyi Erkan yapmış zaten oranın. O da şeyi kırmış, balkonu büyütmüş. Balkona da şey dönmeli şey koymuş, koltuk koymuş.
Oranın yoktu herhalde şeyi. Asansörü yoktu herhalde.
Yok, asansör yok.
İşte o ta en üst katta.
Merdivenleri de çok fazla.
Selcan'ın ta Güre'deki evi.
Yani Güre değil, Batlama.
Batlama içindeki evi ha.
Batlama'daki evi ve güzel aslında, çok güzel olmuş ama. Bayağı onlar da değiştirmiş. Laminatı şunu bunu tabii onlar almış.
Bunlar satın almış ya onu.
Laminatın her şeyini değiştirmiş. Laminatı şey değiştirmiş zaten Erkan. Camları da o yapmış, balkon hepsini.
Erkan şimdi ev alıp hem evin içine giriyor, bayağı bir yaşıyor. Ondan sonra güzel karıyla satıyor.
Bu evi satmam dedi.
Hep bunu da öyle yaptı, onu da yaptı.
Bu evim barklı dedi. Bu evi hayatta yapmam diyor.
Şimdiki ev mi? Şimdiki ev ne? He?
Bu evi duracak diyor.
Buradaki evi de aynen öyle yapmıştı.
Aynen. Öyle işte. Bayağı da oturdum.
Kar ediyor ama. Kar ediyor.
Kader'in çocuğu rahatsızdı oğlan. Bugün iyiydi. Bugün buraya geldiğinde oğlan iyiydi.
He.
Biraz dedi istiğfar falan ediyor dedi babası. Gel dedi, Kader daha yeni oturuyor.
Sen dijital bankacılıkla şey ödemeleri biliyor musun?
Nasıl?
Hani elektrik, su, doğalgaz.
Yok ben yapmadım. Şimdi yalan söylemiyorum.
Kim yapıyor? Sana kim yapıyor?
Bana kim yapıyor onu? Genelde Aziz abiler işte şöyle oluyor. Özgür biliyor. Özgür yapabiliyor.
Yok kim, seninkini kim yapıyor onu demek istiyorum.
Benimkini kim yapıyor? Özgür ödüyor şeyden.
Özgür yapıyor.
Benim telefondan ayarlıyor.
Bana öğretemez mi onu?
Öğretir, ne olacak ki? Ben hiç yapmadım. Şimdi yalan söyleyeceğim.
Şimdi artık her şeyimi üstüme atmıştır.
Nuran yapıyor.
Attı.
Nuran da yapıyor. Bak bu işi Nuran'ın elinden de geçiyor.
Bana öğretin.
He, Nuran da yapabilir.
Ben bir gün onlar geldiğinde geleyim de bana öğretin onu.
Öğretir. Gel gel. Nuran da öğretir. En çok Nuran'ın elinden geçiyor işler.
Çünkü dijital bankacılıktan ödeniyor.
Allah razı olsun. Nuran her şeyimi ödüyor zaten. Bankaydı falan hepsine gidiyor.
Sağ olsun.
Allah razı olsun. Dışarıdan kartla yatırıyor.
Ben burada olsaydım ben de ona verirdim de yatırırdım.
Yani Allah razı olsun diyorum ya.
Burada değilim, o da yanıma gelemiyor.
Benim işim var çünkü o biliyor. O ona de şey oluyor. Zaten diyor ki yakın yerler oluyor iş yerine. Hemen 2 dakika dışarıdan ödüyor işte. Ne yapsın? Elinden geldiğince destek olmaya çalışıyor. Allah razı olsun diyor. Ne diyeyim. En çok o çeviriyor yani. Şimdi ne yalan söyleyeceğim. Ben şimdi genelde internet falan kendim gidiyor ödüyordum. Şimdi tabii benim başka kredi kartımda para yoksa birini attırıyorum. Parayı ona veriyorum hani. Kredi kartımdan onu çevir. Şeyi yapabiliyorum ama. Diyelim ki benim şu kiramı şeyle ödüyorum. Kaydettim. Banka hesabım var ya. Bankadan geleni kaydettim. Seni de kaydetsinler. Hepsine kaydetsin. Nuran ayarlar.
Banka IBAN'ı vermiyorlar ki. Elden alıyorlar bizim kirayı.
İşte. İBAN olması gerekiyor işte.
İşte elden alıyorlar kirayı.
İBAN olsa sen böyle olmazsın. 2 dakikada atarsın. Ne geçer ne bir şey olur.
İşte he. Ondan sonra da niye aramadınız, niye şey yapmadınız?
Ben öyle, ben alıştım ona. Avon'a iş yapıyorum. Avon'un da bende kayıtlı. Hemen atıyorum. Onları kolay işim de. Benimkileri şimdi o da çok kolaydır da ben onları denemedim şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Ya yapan varken
Esra,
Efendim anne.
Allah razı olsun.
Melek, Allah'a emanet olun, ben yatmaya gidiyorum.
Anne yat sen yat.
Tamam bebeğim sen yatsana anam
Güle güle gidin,
Allah
kadıncağız
yine gelin.
sana şifalar versin anne, yat
ayakta kaldı.
Amin, hepimize, hepimize.
sen.
Dinletemiyoruz. Git yat diyoruz. Kadın yine camdan bakıyor.
Hasta hasta.
Hastasın diyorum, hastasın.
Çok şifalar dileyin ona.
Bundan sonra o ayaklar çok ağrıyor.
Öksürüyor da.
Evet.
İshali de var, halsiz. Buna ishal ilacı vermedim doktor.
İshal ilacından şey aslında yoktu, geçmişti, yine mi başlamış?
İshalim vardı ya.
Bacım ben daha şaşırdım valla. Geçen diyorum ya tansiyon bayağı bir yüksekti. Götürdüm baktım yapacak bir şey yok.
O Emine üzmüş onu da. Parasızlık üzmüş.
Götürdüm. Onun peşinden de rahatladı.
Şu anda halsizim değil, ishalinden şeyinden. Bir de
Bir de ayakta çok kalıyor çok. Diyorum ki anne içeride gezme yavrum. Her şeyde ayakta gidiyorum, her dakika ayakta. Anne yat diyorum, yat acık da dinlen daha yok.
gidi sürekli yatmakta olmuyor Melek. Yatağa batıyor insanın sırtları.
Ondan değil de her dakika ayakta ya.
İnsan yatağa batıyor.
Yaş çünkü maşallah nazar değmesin. Ayşe'ye çok güldüm yalnız. Doktor şöyle dedi. Doktorun yanında çalışan çocuk. Anneniz 70 kaç dedi? 80 dedi küsur yaşında mı dedi? Ne dedi? Abla teyze diyor kendine çok iyi bakmış. Teyzenin ne bakması dedim.
Maşallah maşallahı var. Allah nazarını saklasın.
Irsiyet var bunda dedim. Hani bakmasıyla ırsi yani bizim ailede böyle.
He, ırsi. Minyon tip.
Minyon tipli olunca. Teyzen dedim yoksa dedim çok yorulmuş bir kadın dedim.
Ben mesela kilom olmasa 45 yaşında gibi görünürüm.
Bakma dedim. Yani tabii ki.
Kilom olmasa.
O dedim normalde çok yorgun, yorgun bir kadın dedim. Sen onu öyle görmedim. Kendine bakacak neyi kaldı dedim. Ama dedim Allah ona dedim güç kuvvet verdi ve aileden gelen bir şey.
Allah sağlık versin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Allah başımıza ay onsuz büyük konuşmayayım. Allah korusun.
Allah güç kuvvet versin ona.
Allah'ım korusun.
Durdukça ömrünü versin.
Amin.
Sağlıklı ömrünü onun.
Amin. Onun varlığı yeter.
Evet.
Önce Allah sonra o. Destek, her şeye destek.
Anacığım her şeye yüreği de acıyor. Benim de acıyım.
Oradan ağrı sürekli arıyor. Sürekli söyler konuşur.
Bana üzülüyor ayrı acıyım. Her şeye üzülüyor. Emine bir şarkı söyledi, gözleri doldu.
Hep öyle. Çok üzülüyor. Hepsine üzülüyor. Ne yapsın kadın? Ana yüreği işte.
Hepimizi çok seviyor.
Şey var ha burada konu.
Demiş ki bir tanesi sana çok mu düşkün öyle gördüm demiş de hepimize düşkün annem. Annem bütün çocuklarına çok düşkün.
Aynen öyle. Bir de şey var.
Hepsine.
Hüseyin abi bile geçen şey var. Burada tekstilde çalışan bayan vardı. Anneniz olduğunu bilmiyordum diyor. Şunu yer misin, bunu yer misin soruyor diyor da.
Sürekli soruyor.
Kız o annem dedim. <laughs> Kız kaç yaşında adama değil söylüyor sürekli diyor, yer misin, yer misin diye. Dedim ki ben de benim annem öyle dedim. Yapacak bir şey yok yani benim anamın yüreği öyle.
Ben de az önce diyor ki sana fasulye çorbası vereyim. Sana şey yok anne ben yedim geldim.
Hep öyle. Bana buraya sürekli söyler.
Sen de buraya hep gelirken yiyip geliyorsun diyor bana.
Bana da sürekli söylüyor. Ya buradan bir şey alsana.
Anne dedim sen hastasın senin elinden ben o yüzden yiyip geleyim dedim. Senin elinden yani sen bu yaşınla bu rahatsızlığınla hani hastasın da senin elinden bir şey yemek benim de zoruma gider dedim. Çünkü
Ya şey var şimdi kadın diyorum ya rahat edemiyor rahat. Anne verme diyorum. Hadi sana turşu kavuralım mı? Yok anne gerek yok diyorum.
sağ pideni verdiler mi?
Neredeydi?
Sağ onlara pide bırakmıştım.
Yok o pideyi ben görmedim. Yesin boş ver.
Ha iyi.
Ben zaten o gün galalıydım.
Onlara da getirdim de sade bırakmıştım da.
He olsun unutmuştur o. Emine yesin boş ver.
İyi.
Eminem zayıf.
Ama inşallah yesin. Hani unutup da çöpe atmasınlar.
Eminem yer. Eminem yer, Emine yer.
Yesin, acıkmış.
Onun diyeti yok. Sorun yok ona.
Sen zaten et, hamur işi yemiyorsun ki.
Ben şu ara, ha kız bu akşam poğaça istedi ama tadına bakmam lazım mümkün olduğu kadar. Oraya dökmüşüm kız. Aa, diyetin şimdi diyorum ya, soğuk çorbaya başladım. Bakalım 3 günde bunu dene dediler. Deniyorum. Ekmek yemedim bugün. Hiç ağzıma sürmedim. Dün de öğlenden sonra hiç ekmek yemedim. Öğlen yemeğinde de yemedim. Akşam da yemedim. Yarın tartacak ya, benim korkum şimdi ne çıkacak? Ne çıkarsa bahtıma ama <laughs> yapacak bir şey yok. Adam diyormuş ki sen gittin geldin burada 2-3 kilo mu verdin? Hani?
Ben gideyim Melek.
<laughs> Yok yok diyor. Bana diyor ki abla iyisin iyisin diyor. Doktor yine iyisin iyisin.
Yo yo, iyi vermişsin, iyi.
Vermiş vermiş sen takılma diyor.
İyi vermişsin.
Ben abara kiloya takındım fazla oldu vay.
Ben de eski halim gibi değilim. Ben de eski halim gibi değilim. Bak açık renkte bile.
Yok sen biraz daha şey gördüm.
Bak açık renkte bile.
Aynen aynen yok. Ben gelirken fark ettim ta seni.
Ha bileydim.
Biraz daha böyle vermiş gibisin. Hamur işi yemeyince her şey değişiyor yavrum.
Biraz yedim de sonra ben onu ödem söktürücülerle götürüyorum.
Kızartma, hamur işleri hepsini bozuyor. Şey ben alttan üstten gitsin hesabı.
Götürüyorum. Neyse ben kalkayım.
Neyse ki. Evet sağ olasın. Evet biz vlogumuzu da yaptık böylelikle. Ben de bunun üzerine belki az olursa dakikası biraz bir şeyler ekler. Allah izin verirse yarın akşama size bunu da yayınlarım. Belki öğlende. Bana bakalım ne olur bilemiyorum. Akşamlık vlogum olursa öğlende atabilirim ama akşamlık olmazsa bunu akşama bekletebilirim. Böylece. Neyse sen vedanı et, ben kapatayım.
Evet, ben herkese selam gönderiyorum.
Ben de vedayı ayrıyeten değil. Veda dediğim hani vlogumu öyle bir kapatacağım. Şimdi kapatmıyorum. Bak bayağı top oynuyor kedimiz. Anam ne güzel oynuyor. Vallahi süper.
Gel.
Kız bu var ya, bu az değil ha.
Tamam sana da Roblox vereyim.
Çok atik olacak bu.
Hemen ver.
Ne yaptı orada kaldı şimdi gitmiyor. Haydi haydi topunu al gel.
Az bak bizimkilerden oynayası gelmedi demek ki.
Az. Az değil. Biri bakınca kaçıyor.
Bilmiyorum
Bayağı koca adam gibi bir yana bir şey atıyor ya. Kız nazar değmesin bu kıza. Ah bak.
Aldım hani nerede bu şey neredeymiş matka?
Bana yerini gösterdi, yarın ben alacağım.
Ha bak nasıl geliyor. Bak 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 az değil. Aa, <laughs> bildiğiniz topunu. <laughs> Çok akıllı kız bu. İyi akşamlar herkese, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bugünkü vlogumda olacak. Dün ablam gelmişti. Esra ablamla olan vlogumuzu koyacağım. Akşamına işte yayınlayacağım. Şu anda saat 7'ye geliyor. 8'de de Allah izin verirse yayınımı yapacağım. Tamam bebeğim.
Tamam aşkım, tamam. Bugün doktora gittim. Dün geldi gitti kızım. Dün doktora bugün pardon doktora gittik şey için tekrar değerlerimi düştü ya, şükürler olsun. Şuraya ne olmuş diye bakıyorum. Bir şey toz olmuş. Değerlerim, şeker değerim falan indi çok şükür. Ona çok mutlu oldum. Baktı, hepsini kontrol etti doktor. Kilo da çok güzel vermişsin dedi. Bütün değerler çok harika olmuş dedi. Hatta çok çabuk toparlamışsın dedi. İşte açlık şekerini falan hepsi dedi düşmüş. Rahatsın dedi. Çok hoşuma gitti. Hatta kiloyu da bayağı diyorum ya vermişiz. O da çok hoşuma gitti. Bundan sonraki süreçte dedi B12'm düşük çıktı. B12 verdi işte. Onu dedi iç, ilacını kullan. Keşke dedim iğne alsaydım. Daha çabuk işlerdi. O da aklıma gelmemiş. Kızım sen yemeği yedin mi bir tanem? Haydi aşkım. Kızım da tabii ki maşallah çocuğum ekmek arası istiyorsun. Tamam onu da içebilirsin aşkım benim. Bugün işte diyorum ya böylece geçti. B12'yi de kullanayım bakalım. Daha dedi bana gelmene gerek yok dahiliye. Diyetisyene dedim devam etmek istiyorum. Tabii ki dedi. İstiyorsun dedi. Biraz daha düşebilirsin dedi. Maşallah kızım. 5 kilo daha verirsem normale düşeceğimi söyledi. Şu anda 66 kilo falanım. 5 kilo daha inersem işte rahatlayacağım. 66 küsuratlı hatta 300. 66 300 aç karnına hatta yemek yemiştim. Demek ki açlık da düşmüş hepsi. Dikkat etmedim biraz ama dedim. Zamanında şimdi İstanbul'a gidince de az yedim aslında. Çok da yememiştim. Yine korku var içimde. Bugün çok yersem yarın onu düzenlemeye çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar böyle yapın zaten dedi. İndirmeye çalışın. Efendim? Tamamdır, getiriyorum. Evet, telefon çaldı. Çay istiyorlar. Dengeleyeceğim. Alıştım da dedim bu rutine zaten. Bakalım bir ay sonra görüşürüz dedi. İnşallah. 5 kilo bir an hemen bir anda veremeyeceğim biliyorum. Çünkü çok fazla onların dediğini yapamıyorum. Elimden geldiğince pazar günleri izin veriyorum çünkü kendime. Onlar kalsa onu vermeyeceksin. Ama de düzenlemişsin ya. Şimdi az az, çok az az yiyebilirsin. Dengelersin dedi. Şu çayımı da götüreyim. Sonra zaten vlogumu kapatıp akşama da göndereceğim. Alo neyse dedim. Çayları da verdim. Şimdi gideceğim. En azından gitmeden size. Bunu eve gidince artık editlerim. Artık kaçta gelir bu size? 8.30 mu olur? 9'a doğru mu olur bilemiyorum editleme süresi. Ama kısa bir vlog. Elimden geldiğince hani uzatmaya çalıştım ama yapabildiğim bu. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Benim güzel kızım da iyi ki benimle. Annesinin bir tanesi. Görüşmek üzere efendim. Hayırlı akşamlar.